Merhaba çocuklar. Hiç yağmurun nasıl oluştuğunu merak ettiniz mi? Size minik bir su damlacığı olan Pıtırcık'ın büyülü hikayesini anlatayım. Bir varmış bir yokmuş. Masmavi denizde, neşeli mi neşeli Pıtırcık adında bir su damlacığı yaşarmış. Pıtırcık okyanusta arkadaşlarıyla oynamayı çok severmiş. Güneşli bir günde güneşin sıcak ışınları denizi ısıtmış. Sıcacık olup keyiflenen Pıtırcık ve arkadaşları havaya doğru yükselmeye başlamışlar. Pıtırcık şaşırarak, "Neden yukarı çıkıyorum?" diye sormuş. Güneş gülümseyerek, "Sen bir su damlacığısın. Isındığında hafiflersin ve gökyüzüne yükselirsin. Buna buharlaşma denir" demiş. Yukarı, yukarı, yukarı çıkmışlar. Ta ki gökyüzüne ulaşana kadar. Orada serin hava onları bir araya getirmiş ve kabarık bir bulut oluşturmuşlar. Pıtırcık sevinçle, "Şimdi ne kadar yumuşak ve kabarığım" demiş. Ama kısa süre sonra bulut kalabalıklaşmış ve ağırlaşmış. Sonunda damlacıklar yere düşmeye başlamış. Gülerek, Pıtırcık, "Yağmur oluyorum. İşte böyle geri dönüyorum" diye bağırmış. Yağmur damlaları yere düşünce çiçekleri, ağaçları ve nehirleri sulamış ve sonra tekrar denize akmış ve böylece yağmur döngüsü tekrar başlamış. Haydi yağmur döngüsünü birlikte hatırlayalım. 1. Denizdeki, göllerdeki veya nehirlerdeki su ısınır ve buharlaşır. 1. Buhar yükselir ve bulutları oluşturur. 1. Bulutlar ağırlaştığında su damlaları yağmur olarak düşer. 1. Yağmur toprağı besler ve denize geri döner. Ve yağmur dönüp durur. Tıpkı sihir gibi.